Evet arkadaşlar, hepinize merhaba, benim kanalıma hoş geldiniz. Aman avradını.
Lan siktir.
<laughs> Arda. Arkadaşlar bu olmadı. Hepinize merhaba arkadaşlar, benim kanalıma hoş geldiniz. Yanımda Arda var şu anda.
Arkadaşlar ben birim bu sıfır.
Yo, daha sıfır. Daha demin sayılmıyor. Daha demin de video çektik de sinir oldum yani, telefona bir vurdum. <laughs> Yanlışlıkla araya gitti. Neyse bir sıfır o yeniyor. Ben devam etmesin ya, sıfır sıfır olsun. <laughs> Neyse arkadaşlar, bugün şişe çevirmece oynuyorum arkadaşlar. Şişe.
Berkay da yani oyuna şişe çevirdi.
İpnozeze.
Berkay'a selam söyle.
Neyse lan. Hadi.
Ha.
Kaç yere gitti ya. İlk önce ben atacağım. sıfır sıfır durum. İki kez atıyoruz arkadaşlar ikimiz de. Arda sen nasıl attın Adem'i? Bir daha atarsan vallahi seni.
Ee, böyle yaptım işte o kadar.
Arda. O zaman şöyle yapalım mı?
Yapalım. Durar mı? Telefon düşerse basarlar beni.
Bir daha atıyorum. Bak bu da olsun. Ha. Arda sen nereye geri atıyorsun? Bak arkadaşlar şuraya atacağım. Lan dur Arda, bir kere daha atıyorum ben.
Hayır dur unuttum. Ben niye iki kere atmadım?
Ya iki kere at. Ya Arda buraya niye atıyorsun? Şuraya atacaksın. Kameralar görsün. O kadar da demedik yani.
O kadar.
Bak şuraya geleceksiniz.
Bir saniye sıfır saniye.
Bak senin annen avradını. Oy hayır. Senin ben. Ya.
Uy, oh my god.
Al bir kere daha.
Ay, ay.
Buraya atma dedik sen. Senin ananı avradını şimdi.
Ya.
Arkadaşlar bu olmazsa yorumlara yazın ki hiçbir şey.
Annemin adı.
Tamam. Ee, arkadaşlar şimdi daha atamadım. Şimdi arkadaşlar şu anda Arda ile yarışıyoruz. Ee, arkadaşlar şimdiden hemen yorumlara yazın. Ee, kimin kazanacağını. Eğer beni destekliyorsanız e, A şeye yani desteklediyseniz e, alta Umut yazın. Eğer Arda'yı destekliyorsanız Arda yazın. Kesin hep Arda'yı yazacaklardır. Bana gıcık olanlar. <laughs> Neyse. Arda gel sen.
Anam canım.
Gel.
Canım da çekti. Allah lahmacun.
Bu ne lan? Ya yere git. Gel. Gel bakayım.
Gidip çekeceğiz.
Arkadaşlar kimin kazanacağını aşağıya söyleyin. Yani yazın. Ben niye şey yapıyorum? En son sen en son ben yaptım. Hadi.
İki kere atacaksın ya.
Yere at işte. Tamam benim üstüme atlamadı. Arkadaşlar kimi destekliyorsunuz artık?
Lan senin
Beni inşallah destekliyorsunuzdur yani. Yok desteklemiyorlar.
Ah, ha, ben... Kimin kazanacağını yani aşağıya yazın ya.
Ya nereye kaçıyorsun falan bir şey.
Kesin Arda'ya yazacaklar. Arda da kazanacak kesin. Hadi. Bir kere daha.
Umut kemiğimi kırdım.
Oh, çok teşekkürler vallahi.
Kendimi biraz birazcık daha boşaltırım arkadaşlar. Uy.
Ay. Çi. O zaman zor. Arkadaşlar. Arkadaşlar düz dur. Lan bekle. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Ay lan düşme. Arkadaşlar düz durdu. bir sıfır ben yeniyorum. Vallahi ilk atışımı attım.
Ya.
Bekle Arda, bir daha ben atıyorum. Bir kere ya. Arkadaşlar bir sıfır ben yeniyorum.
Arkadaşlar ben de ben de bu bir videomuza karşımızda olsun.
Ne vuradım neyse yok bir şey. Aa, bir şey hocam. Bak bekle. Ne düşüyor lan telefon? Buna telefon ne değilmiz ki yani.
Açam.
Hadi. Atamadım. Ya oluyordu. Birincisi de neyse. İkincisi inşallah olur.
İkincisi.
Selamun aleyküm abi. Aleyküm selam abi. Çok saçma video oldu neyse. Hadi bakayım. Bodrum meydan.
Lelo, Lelo.
Bir at. Arda bak kamera görsün. Atamadı arkadaşlar ilk atışında. Oh! Oh, senin. Ver Arda bir daha. Ben iki kere atıyorum. Herkes yani. Herkes iki kere atıyor. Oh.
Bir. Oho.
Ben şöyle ayaklarımı geçeceğim böyle. Atamadım. Ama versene ben şunu. Veremiyor, alamıyorum arkadaşlar. Ayağım, ay, ayağım yetmiyor diyor. Heh, yetti yetti.
Lan kapıda birisi örttü. Kapıyı birisi şey çıkardı.
No no.
Vallahi şey çıkardı.
No.
O ne o ne o ne o.
Salak ya hani. Oluyor ya. Hırsız amca ne yapıyor? He bak şurada benim de iki bin lira var. <laughs>
Vallahi üç yüz bin olur da kafayı yerim.
Birincisi olmadı.
Hello. Uyudu.
Hadi. Arkadaşlar gözüm kapalı atıyorum. Ya oluyor ya. Oğlum ben, ben bir kere daha. Oluyor arkadaşlar.
Bir daha atıyor. Gözün kapalı at.
Duruyordu.
Hop hop, ne yapıyorsun kardeş?
Oo.
Arkadaşlar gözüm kapalı.
Değil mi?
Hayır, ben üç kere mi atacağım? Ha, tamam, ben üç kere seni bir kere. Bir kere daha.
Su. Lak.
Niye bu? Arkadaşlar bu su kaçırıyor.
Lan altın kaçırıyor. Anne.
Altına kaçırıyor.
Anne su altın kaçırıyor. Evet kaçırıyor.
Arkadaşlar kazanan benim. Ha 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 ha. Lan çekil lan. Arkadaşlar bugünlük videonun da sonuna geldik. Kimi desteklediğinizi yazın. Ben kazandım ama.
Aynen burayım ben burayım. Ben önce burayım.
Neyse arkadaşlar. Bu tip suratı görmeyin. İlk. Lan nereye git? En son beni görün.